Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Fütuhat-ı Mekkiyye beşinci Sifir otuz ikinci kısım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bab. Abdesti bozmada uykunun hükmü. Şeriat bilginleri uyku hakkında üç görüş ileri sürdü. Bazılarına göre uyku manevi pisliktir, yani hadestir. Bu nedenle az ya da çok olsa bile uyku nedeniyle abdest almak zorunludur. Bazı bilginler ise uykunun manevi pislik olmadığı görüşündedir. Dolayısıyla uykudan dolayı abdest gerekmez. Uykunun manevi pislik olduğuna inanılırsa abdesti bozan şey uyku değil, manevi pisliktir. Manevi pislik sayılmasında kuşku duyulursa kuşku temizliğe etki etmez. Çünkü şeriat bu bağlamda kuşkuyu dikkate almaz. Ben de bu kanaatteyim. Bazı bilginler ise dalmak şeklindeki az hafif uykuyla ağır çok uykuyu ayırt etmiştir. Birincisinden dolayı abdest almak gerekmezken ikincisinden dolayı abdest zorunlu tutulmuştur. Vasıl, meselenin batını yorumu. Kalbin bir gaflet yani bilinçsizlik hali vardır ki bu da az uyku demektir. Kalbin bir de ölüm ve Allah'ın kendisini sorumlu tuttuğu inceleme, tümevarım, zikir ve hatırlama gibi eylemler karşısında uyanık ve uyarılmışlık halinden uzaklaştığı uyku hali vardır. Bu ise çok uykudur. Bu iki hal kalbin temizliğini, ki bu temizlik Allah'ı bilmek demektir, gideren şeylerdir. Bu konuda gafil ve habersiz insanları ele aldığımız konunun önemine dikkatini çeken bir şiirimiz vardır. Ey uykucu, ne kadar uyuyacaksın? Çağrılıyorsun, artık uyan. İlah çağırdığı işte senin yerini alacak. Böyle gafil kalmaya devam edersen. Kuşkusuz kalbin gafil ve habersiz, Hakk'ın seni çağırdığı iş karşısında. Fakat oluş alemine karşı pek uyanık. O alem seni perdeler. Neredeyse ölümüne yol açacak. Yürüyüşten önce kendi nefsine bak. Kuşkusuz senin azığın kuşkuludur. Bab, kadınlara dokunmanın hükmü. Şeriat bilginleri kadınlara elle veya elin dışındaki duyu organlarının biriyle dokunma hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazılarına göre arada, arada bir perde olmaksızın eşine dokunan ya da onu öpen insanın abdest alması yani yenilemesi gerekir. Bu noktada haz alıp almaması fark etmez. Bu görüşteki bilginler dokunulan kadın hakkında da görüş ayrılığına düşmüştür. Bazen bazı bilginler abdesti gerektirmesi hususunda kadınları eşit saymışken bazen de onları ayırt etmişlerdir. Bunun yanı sıra bu görüş sahipleri mahrem ve evli kadınlara teması da ayırt etmiştir. Bilginlerin bir kısmına göre kendisine haz bitiştiğinde kadına dokunmak abdesti gerektirir. Bu görüş sahipleri meselenin pek çok ayrıntısını ele alır. Kimi bilginlere göre ise kadınlara temas abdesti bozmaz ki ben de bu kanaatteyim. Güvenli olan ise dokunma ve dokunulan şey hakkındaki görüş ayrılığı nedeniyle abdest almaktır.
Vasıl, dokunmanın batındaki hükmü. Dokunmanın kalpteki hükmüne gelirsek kadınlar simgesel olarak arzuları ifade eder. Arzu kalbe dokunur ve temas ederek kalbi bir elbise gibi ya da kalp onu bir elbise gibi giyinir. Bu durumda arzu kalp ile kalbin yapmak zorunda olduğu arzusunda Allah'ı gözetme fiilinin arasına perde olur. Böyle bir durumda kalbin abdesti bozulmuş demektir. Kalp ile kalbin arzuda Allah'ı gözetmesi arasına bir engel teşkil etmezse kalp temizliği üzerinde kalır. Çünkü kalbin temizliği Allah karşısında bilinçliliktir. Bu noktada arzunun helalle mi yoksa haramla mı ilgili olduğu önemli değildir. İnsan helalin helal, haramın haramlığına inanırsa arzu kalbinin temizliğini etkilemez. Arzusunun etkisiyle helalliği nasla belirlenmiş bir helalin haram veya haramlığı nasla saptanmış bir haramın helal olduğuna inanılırsa böyle etkili bir arzu temizliği bozar. İnsan arzunun etkisiyle örneğin söz konusu haramın helal olduğunu düşünen imamın görüşüne dönmekle helali haram sayar. Ya da bunun tersi. Halbuki şarinin kendisine uyduğu müçtehidin hükmünü geçerli saydığını ve o hükümle amel ettiğinde kalbin amelini kabul edeceğini onayladığını biliyordu. İnsan arzusundan önce o imamın bir hükmünü biliyor ve ona göre davranmıyor veya onu benimsemiyordu. Bu görüşe sadece arzu kalbine dokunduğu için yönelmiştir. Böyle bir arzu temizliğe etki eder. Dolayısıyla böyle bir arzu sahibinin abdest alması zorunludur. Bu konuda kalp ehli arasında görüş ayrılığı yoktur. Zahiri düzeyde ise sorunun değerlendirmeye açık olduğunu söylemeliyiz. Bu konuda biz şekilci bilginlerle ters düştük. Bab: Cinsel uzva dokunmak. Şeriat bilginleri bu konuda üç görüş ileri sürmüştür. Bir kısmına göre cinsel organa dokunan kimsenin abdest alması gerekmez ki ben de bu görüşteyim. İhtiyatlı davranış, görüş ayrılığı bulunan her konuda olduğu gibi bu konuda da abdest almaktır. Çünkü ihtiyat, imkan ölçüsünde görüş birliği ve ittifakın bulunduğu noktaya yönelmektir. Kimilerine göre cinsel organa temastan sonra abdest almak gerekir. Bazı kimseler ise haz alarak cinsel organa temas etmekle elin içiyle veya avucun dışıyla veya haz almaksızın temas etmeyi ayırt ederek bu konuda ayrıntılı görüşler ileri sürmüşlerdir. Vasıl, bu konuda batıni hüküm. Bilinmelidir ki Allah mümkün varlıkların yaratılış sebebini irade ve ilahi emir yaptı. Bu nedenle bazı insanlar iradeyi emrin tanımına almıştır. Allah şöyle buyurur: Bir şey yaratmak istediğimizde ona sözümüz oldur, o da olur. Burada Allah irade ve emri getirdi. Fakat kudret diye isimlendirilen üçüncü sebebi ise zikretmedi. Böylece Allah her şeye kadirdir ayeti kendilerini yaratmak istediğinde eşyaya ol demesinin ta kendisi olur.
Elin güç mahalli olduğu kesindir. Birleşme ise doğan şeylerin doğma sebebidir. Daha önce ortaya çıkan mümkünün hakikatinde ki o erkeğe elle temas etmek demektir. Kudreti Allah'a nispet eden kimse ya ol sözündeki ilahi iktidardan habersizdir veya değildir. Habersizse çocuğun varlığını birleşmeye nispet ettiği için temizliği eksiktir. Habersiz değilse temizliği kalır. Bab: Ateşin temas ettiği şeyi yemek sebebiyle abdest almak. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi ateşin temas ettiği şeyden yemek dolayı abdest almanın gerekip gerekmediği hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. İlk Müslüman olan neslin dışındakiler böyle bir şeyin abdesti gerektirmediği hususunda görüş ayrılığına düşmemiştir. Bunun istisnası deve etidir. Ateşte pişmiş deve eti yedikten sonra abdest almak kişisel bir ibadet olarak benim benimsediğim görüştür. Bu bana özgü bir ibadettir. Bununla beraber deve eti yemek nedeniyle insanın abdesti bozulmaz. Öyleyse önceki abdestle namaz kılmak caizdir. Deve eti yediği için abdest almazsa sadece hatalıdır. Bu görüşü bilebildiğim kadarıyla daha önce kimse ileri sürmedi. Abdest alan kişi abdestinde engeli kaldırmaya niyet ederse bu daha güvenilir bir iştir. İmamlar deve etinden dolayı abdestin gerekip gerekmediğinde görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmı bundan dolayı abdest almanın gerektiği, bir kısmı ise gerekmediği fikrindedir. Vasıl, bu konuda batının hükmü. İnsanın içinde bulduğu ateş ki bu ateş insanın ciğerini kavurur, insanın doğal amacına uygun olmayan şeylerin kendisine göre gerçekleştiği haldir. İnsan bu gibi şeyleri teslimiyetle, hoşnutlukla ya da Allah karşısında sabrederek kabullenirse, ateş mesabesindeki bunlar temizliğini etkilemez. Sabır konusuna dönersek, Allah'a ve peygamberine eziyet edenler ayetindeki ifadesinden dolayı Allah da çok sabreden ismiyle isimlendirilmiştir. Allah kendisine eziyet edenlere mühlet vermiş ve onları hemen cezalandırmamıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Allah'tan daha sabırlı kimse yoktur. Kastedilen şey hoşgörülü olmaktır. İnsan öfkelenirse başta deve etleri olmak üzere bu durum temizliğine etki eder. Çünkü şari develeri şeytanlar diye isimlendirdi. Öyleyse onlar temizliği bozan kalpteki şeytan güruhudur. Çünkü bu güruhun yeri kalptir. Nitekim kalp onlardan, melek topluluğu sayesinde temizlenir. Deve etlerini şeytan güruhu saydık. Çünkü şeytan dumanlı ateşten yani mariçten yaratıldı ki merc ateşin alevi demektir. Daha önce belirttiğimiz gibi şari develeri şeytan diye isimlendirdi ve develerin dinlenme alanlarında namaz kılınmasını yasakladı. Bunun nedeni olarak ise Sadece onların şeytan olmasını gösterdi. Onlar Allah'tan uzak varlıklardır. Namaz ise yakınlık ve yakarma halidir. Biz de batında deve etinden dolayı abdest hükmünü ve bu nedenle abdestin bozulacağını kabul ettik. Onun güruhu hayırlı olsaydı bu iyilikle kötülük gizlerdi. Bunun ise muhakkik bilgin farkına varabilir. O ilahi şeylerin kalbe nasıl geleceğini bilen insandır. Bab, namazda gülmek abdesti bozar. Bilmelisin ki namazda gülmek bazı bilginlere göre abdest almayı gerektirirken bazıları bunu gerekli görmemiştir. Ben de bu görüşteyim. Bu konudaki batın hükmü şudur. İnsan Kur'an'ı iyice düşünen, Allah ehlinden biri ise namazında ayet okurken Allah karşısında farklı haller yaşar. Bir ayet onu hüzünlendirir ve o ağlar. Bir ayet sevindirir ve o güler. Bir ayet onu susturur ve o ne ağlar ne de güler. Bir ayet ona bilgi verir. Bir ayet onu mağfiret istemeye ve dua etmeye zorlar. zorlar. Öyleyse bütün bu durumlarda insanın abdesti yerli yerinde kalır. Namazda veya namazın dışında hali sürekli olarak gülmek olan kimseleri gördük. Bunlara örnek olarak Es-Sülabi ve benzerlerini, Allah bizi kendilerinden yararlandırsın, bunları verebiliriz. Başka bir örnek ise Ebu Yezid Tayfur bin İsa bin Şeruşan el-Bistami'dir. Ebu Musa et-Deybuli onun şöyle söylediğini aktarır. Bir zaman güldüm, bir zaman ağladım. Bugün ise artık ne ağlıyorum ne gülüyorum. İnsan ticareti, meşgalesi gibi kendisini namazda Allah karşısında bilinç halinden çıkaran sebepler nedeniyle okuduğundan, okuduğunu düşünmekten, Rabbine yakarmaktan habersiz kalabilir. Kimi bilginlere göre namazdaki böyle bir gülme batıni olarak insanın temizliğini bozar. Böyle bir haldeki insanın temizliği bozulmuştur. Dolayısıyla bir kez daha kalbinin temizliğini yenilemesi gerekir. Bab: Ölü taşıma nedeniyle abdesti tazelemek. Bilginlerden bir grup bu görüşü benimsemişken çoğunluk bunu kabul etmemiştir ki ben de bu görüşteyim. Batında bu mesele iki şey arasındaki karşılıklı ilişkiyi bilmeyle ilgilidir. Bir şey başka bir şeyle ancak aralarındaki bir ilişki nedeniyle bir araya gelebilir. Ebu Hamid el-Gazali şöyle der. Eşya arasındaki ilişkiler konusunu bilen bir insan, Mescid-i Haram'da bir karga ile güvercinin bir arada olduğunu görmüş. Bunların arasında uzak bir ilişki olduğunu düşünerek şaşırmış. Karga ile güvercinin dostluk kurmasını sağlayacak bir neden bulamamış. Kış deyince kuşlar hareketlenmiş. Bir de ne görsün, ikisi de topal. Topallığın o iki kuşu bir araya getirdiğini anlamış. Bir tacir Şeyhimiz Ebu Medyen'e şöyle demiş. İhtiyaçlı bir yoksul görünce bana bildir ki ihtiyacını karşılayayım.
Bir gün giysiye ihtiyacı olan yoksul çıplak bir insan gelmiş. Şeyhin bu gibi durumlardaki tavrı ve hali hem kendi hem de başkası hakkındaki bütün işlerde Allah'tan başkasına güvenmemekti. Çünkü tasavvuf pirleri kendi işlerinde Allah'a gerçekten tevekkül eden bir insanın başkasının işleri hakkında da tevekkül edeceğinde görüş birliğine varmıştır. Buna rağmen Ebu Medyen tüccarın isteğini hatırlamış, yoksulla birlikte elbise almak üzere tacirin dükkanına gitmiş, adamın yanında şeyhin haz etmediği bir insan da kendisine eşlik ediyormuş. Şeyh yoksula dinini sormuş. Adam müşrikmiş. Böylece şeyh hoşlanmadığı adamla yoksulun aradaki ilişkinin mahiyetini anlamış. Tevekkülle çelişen tacirin dükkanına gitme fikrinden dolayı tövbe etmiş ve geri dönmüş. Adam da ayrılıp gitmiş ve şeyh onun nereye gittiğini bilememiş. Adamın öyküsü bana anlatılınca ki ben şehrimizi biliyordum, İslam şehirlerinden hiçbirinde iki din yoktu. Allah-u Teala'nın bizzat kendi düşüncesinden onu uyaran bir insanı şeyhe gönderdiğini anladım. Çünkü Allah bize alemin nefeslerinden yaratıkları olduğunu öğretmiştir. Bir ölüyü taşıyan insan da ölüyle aradaki bir ilişki nedeniyle onu taşır. Bu ilişki ise ölümdür. Ya varlıklardan habersiz kalmak anlamında ölmek ya da Allah'tan habersiz kalmak anlamında ölmek. Hak'tan ölü olan kimse abdest almalıyken varlıklardan ölü olan kimse ise abdestini korur. Bab, aklın gitmesi nedeniyle abdestin bozulması. Şeriat bilginleri aklı yitirmenin abdesti bozduğundan hem fikirdir. Bu meselenin batını hükmü şudur. İlahiyat bahislerinde aklı etkisiz bırakan şey, ihtimalsiz veya problemsiz mütevatir bir nas ise, böyle bir hal abdesti bozmak bir yana en yetkin temizliktir. Çünkü nas'ın varlığıyla birlikte imanın temizliği gerçek bilgiyi ve keşfi verir. İlahiyat bahislerinde aklın hükmünü ortadan kaldıran şey kuşku ise insanın temizliği bozulur. Bu durumda insan ya başka bir kanatı incelemeye veya o kuşkuyu ortadan kaldırmaya yönelir. Yani abdesti yenilemenin anlamı budur. Bablar. Abdestin şart olduğu fiiller. Fiiller. Bilginler abdestin namazın şartlarından biri olduğunda hem fikirdir, hem fikirken onun fiilin sağlık şartı mı yoksa vaciplik şartı mı olduğunda görüş ayrılığına düşmüştür. Abdest derken dince belirlenmiş temizliği kastediyorum. Bizce bu temizlik ibadetin vaciplik şartıdır. Bizce temizlik yani abdest müstakil bir ibadettir. Bu meyanda abdest başka bir ibadette sağlık şartı veya vaciplik şartı olabileceği gibi başka bir ibadette ise müstahap yani yapılması yerinde ya da sünnet olabilir. Bu meselenin batını hükmü şudur.
Kalp temizliği, Hakk'a yakarma veya onu müşahede etmeye de şarttır. Bu şart bir yandan müşahedenin sağlık şartı iken aynı zamanda müşahedenin gerçekleşmesi için vaciplik şartıdır. Çünkü sorumluluk aleminde bulunuyoruz. Allah kendisine ve katından gelen şeylere, peygambere ve peygamberlere inanmayı bizden ister. Bu durum meselenin tek bir tarzla sınırlı olmadığına işaret eder. Şu var ki o yüksektir ve daha da yüksektir. Her bilgi sahibinin üstünde bilen vardır. Allah dereceleri yükseltendir. Dilediklerinin derecelerini yükseltir. Bazen bilgi imanın geçerlilik ve zorunluluk şartı iken bazen de keşif bilgisinin geçerlilik ve zorunluluk şartı olabilir. Şu var ki iman kalbin perdelenmekten temizlenmesiyken bilgin kalbin bilgisizlik, bilgi kalbin bilgisizlik, ikiyüzlülük ve kuşkudan temizlenmesidir. Öyleyse kalbini her iki temizlikle temizle. Bu temizlikle iki alemde yükselir ve Hakk'a ait iki elin bilgisine ulaşabilirsin. Çünkü Allah bize kendisine inanmayı farz kıldı. Hakk'ın isimleri, melekleri, kitapları, peygamberleri de onu kendisindendir. Peygamberlerin arasında ayrım yapmayız. Ancak biliriz ki Allah peygamber ve nebilerinin bir kısmını diğerlerinden üstün kıldı. Ardından kıyaslama veya değerlendirme yoluyla peygamberleri kıyaslamamızı yasakladı. Çünkü kul Allah hakkında herhangi bir şekilde hüküm veremez. Bab: Cenaze namazı ve tilavet secdesi için abdest. Allah onlardan razı olsun. Bilginler cenaze namazı kılmak ve tilavet secdesi yapmak için abdestin gerekip gerekmediği hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmına göre abdest bunların geçerlilik şartı iken bir kısmı şart olmadığı kanaatindedir ki ben de bu fikirdeyim. Bütün bu konuların batındaki hükmüne gelirsek şöyle diyebiliriz. İman temizliğiyle öncelenmemiş her dini amel, iman temizliği olmaksızın geçerli olamaz. Öyleyse her dini amelde imanın bulunması zorunludur. Cenaze namazında veya tilavet secdesi için abdest zorunlu değildir diyen bilginler, ölüye dua ederken veya tilavet secdesi esnasında imanın hatırlanmasını gerekli görmemiş, fiile başlarken imanı hatırlamak yerine asıl imanla yetinmiştir. Duanın kabul edilmeyişinin nedeni budur. Temizliği şart sayan kimsenin yaptığı dua ise mutlaka kabul edilir. Bab: Mushafa dokunmak için abdest. Bilginler mushafa dokunurken abdestin gerekli olup olmadığı hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Çünkü delil delilliğe zıttır.
Dolayısıyla bu ikisi bir araya gelmez. Delile saygı gösterilirse başka bir şeyden dolayı mı gösterilir, yoksa delilden dolayı mı saygı gösterilir? Bir grup bunu zorunlu saymışken bir grup reddetmiştir ki ben de bu fikirdeyim. Şu var ki mushafa abdestliyken dokunmak daha üstündür. Bu meseledeki batını hüküm şudur. Acaba delilli, saygın olduğu için delile de saygı gösterilmeli midir? Bize göre sorunun cevabı evet. Delilli saygın olduğu için delil de saygı görmelidir. Başkalarına göre ise sorunun cevabı hayırdır. Yani saygın bir şey delil olduğu için delile saygı göstermek gerekmez. Mushaf Allah'ın kelamına delildir. Bize kendisi saygın olduğu için ona da saygı göstermemiz ve abdestliyken dokunmamız emredilmiştir. Bilmelisin ki bazen alemi Allah'a delil sayarız. Bu durumda alem denilen şeyin içerdiği övülmüş ve kınanmış şeyleri bir yana bırakırız. Kendisi de bir yaratık olduğu için Firavun büyüklenenleri yaratanın varlığına delil sayarız. Fakat ona saygı göstermek gerekmez. Aksine öylelerinin cezalandırılması ve saygı görmemesi gerekir. Bu noktada Firavun örneği özel anlamda bir delildir. Bazen ise kendisi de bir yaratılmış olan Musa'yı Allah'a delil sayarız. O da özel anlamda delildir. Musa'ya ise sırf delil olması bakımından değil, başka bir yönden saygı göstermemiz ve hürmet etmemiz gerekir. Bu nedenle biz de Mushaf'ı yücelttik. Bu saygının nedeni ise onun sadece bir delil olması değil, şarinin bize onu yüceltmemizi ve saygı göstermemizi emretmiş olmasıdır. Sonra delil olması bakımından başka bir saygınlığı daha vardır. Bazen onun saygınlığını böyle gerekçelendiririz. Çünkü o bağlamda şöyle deriz. Onu ellerimizle kendimiz yazsak bile Mushaf Allah'ın kelamıdır. Bab, uykudan, cinsel ilişkiden, yemeden ve içmeden önce abdest almak gerekir mi? Şeriat bilginleri başlıkta belirttiğimiz konulara görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmı bunlardan önce abdestin zorunlu, bir kısmı müstahap olduğu kanaatine varmıştır ki ben de bu kanaatteyim. Bu noktada abdest batında kendisini hükmü altına aldığında insanı haktan gafil bırakan arzu nedeniyle dini temizliği bozan kimse için niyeti akılda tutmaya işaret eder. İnsan uyumak isteyince uykuda gözün hakkını vermeye niyetlenir. Bu ise uyumak isteyince cünüplükten temizlenmedir. Cünüplük insanın abdestini bozduğu gibi gerçekte cünüplük iman mahallinden uzak düşmek demektir. İnsanı kendinden ve her şeyden habersiz yapan arzu gücünün hükümranlığı olmasaydı insan sürekli olarak inancını koruyabilirdi.
Aynı şekilde insan cinsel ilişkiye girmek isteyince Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin çoğalması ve Allah'ı zikredenlerin sayısının artması için mümin bir oğul edinmeye niyetlenir. Aynı şekilde bir şey yemek veya bir şey içmek isterse nefse hakkını vermeye niyetlenir. Belirttiğimiz bu niyet bütün bunlara ait temizliktir. Bab. Tavaf için abdest. Bazı bilginler tavaf için abdesti şart olarak görmüşken bazı bilginler ise şart görmemiştir. Abdestliyken tavaf daha sevap olsa bile ben de şart olmadığı fikrindeyim. Bu meselenin batını hükmü şudur. Allah'ın evini tavaf etmenin nedeni tıpkı Rahman'ın istiva etmesine nispet edilen arş gibi Allah'a nispet edilen bir ev olmasından kaynaklandığını düşünüp arşın etrafında dolaşan melekleri gören kimse ki onlar saygın temizlik varlıklardır, kalbinin Kabe'sini tavaf ederken abdesti şart görür. O kalp hakkı sığdıran şeydir. Allah kutsi bir hadiste şöyle der: Beni ne göğüm ne yerim sığdıramadı. Mümin kulumun kalbi sığdırdı. Kalbin hakkı sığdırması, hakkın kulunun kalbine inmesi demektir. Bu meseleyi Mevaki Mücun adlı eserimizin Kalp Feleğinden Zati İniş Menzili adlı bölümde belirtmiştik. Hakkın kendisine tamlama yapılan şeyle sınırlanmayıp, tamlama yapılan şeye dönük bu şereflendirmenin sorumlu insanın yararı gözetilerek yapıldığını düşünenler, tavaf için abdesti şart görmez. Kalptekine gelince bunun nedeni aklın şeriatı ispat incelemeye bakışında birinci bilgide temizliğin şart olmayışıdır. Bu ise ya kendiliğinden veya teorik kanıtlarla Allah'ı bilmek isteyen kimseler için öğretmek amacıyla kendisine indiğinde gerçekleşir. Bab. Kur'an-ı Kerim okumak için abdest almak. Bilginler Kur'an okumak için abdestin gerekli olup olmadığı hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bir kısmına göre abdesti olmayan insan Kur'an okuyabilir. Ben de bu fikirdeyim. Bir kısmına göre ise Kur'an-ı Kerim abdestsizken okunmaz. Bilginler arasında herhangi bir görüş ayrılığı olmaksızın abdestli okumak daha üstündür. Bu bağlamda bize veya başka bilginlere göre abdestsiz yapılabilen her amelde faziletli olan hepsini abdestliyken yerine getirmektir. Bu meselenin batını hükmü şudur. Kur'an okuyan insan kelamını aktarmada münezzeh olan Hakk'ın vekilidir. Allah'ın niteliklerinden biri ise El-Kuddüs'tür ki anlamı açıktır. Öyleyse sözünü onu okumak için Hakk'ın vekili olduğunda kula yaraşan şey nezih olmaktır. Başka bir ifadeyle dışında dince saptanmış abdestle temizlenirken batınında ise iman, bilinç, düşünmek gibi niteliklerle tertemiz olmaktır. Bunun yanı sıra insan Hakk'ın okuyuşunu kendisine sunmalı, ardından onun okuyup tilavet ettiği kelamını Hakk'ın vekili olarak kendisine aktarır.
İnsan ya orada bulunan kimseye hatırlatmak amacıyla Hakk'ın kelamının aktarıcısıdır veya kendi diliyle kulağına aktarıp kulağı içinde sevap gerçekleşmesi için sesli okur. Nitekim okuduğu musaf elindeyken göz Allah'ın yazılı kelamına bakmakla kendi payını alır. Kulak dil sesli bir şekilde okuduğunda tilavet sevabından kendi hakkını alır. Mushafı önüne alıp eliyle okuduğu harfleri takip ettiğinde ise bu organlar okumadan paylarını alır. Şeyhimiz Ebu Abdullah bin El-Mücahid, Ebu Abdullah bin Kaysum ve Ebul Haccac Eşşuburbeli böyle okurdu. Şeyhlerimizin arasında bu üçüncü, üçünden başka böyle Kur'an okuyan kimse görmedim.